Şefaate yüklenen anlam çığırından çıkmış bir anlamdır. Kur'an'ın yüklemediği bir anlam o kavramın içerisine yüklenmiş.
Hı. Hı hı.
Sonra da içi kendi istedikleri gibi doldurulmuş.
Gibi doldurulmuş.
Yani dünyada yaptıkları ayrımcılık, kayırımcılık e, mekanizmasının ahirette de devam etmesini arzu eden bir içeriğe dönüştürülmüştür.
Dünyadaki iltimas kültürünü ahirete de bir tür taşımaya çalışma çabası gibi.
Tabi. Evet, Bakara suresi kırk sekizinci ayeti hiç okumazsa bir adam, Bakara suresi iki yüz elli dördüncü ayeti hiç okumazsa ondan sonra kavramların içini kendi kendi istediği gibi evirip çevirir.
Eyvallah.
Maliki yevmiddin. Hesap gününün yegane sahibi Allah'tır. O gün kimse kimse adına hiçbir yetkiyi kullanamaz. Hiç kimse kimseyi ne savunabilir, ne yükünü hafifletebilir, ne ona bir şey aktarabilir. Lokman suresinin otuz üçüncü ayeti çok manidardır bu konuda. Sebe suresinde de var, Fatır suresinde de var, Nahil suresinde de var. Buyuruyor ki Yüce Allah, ya eyyühennas, ey insanlar, İttekû rabbeküm, Rabbinize karşı saygılı olun. Vehşev yevmen, şöyle bir günden korkun ki, la yeczi validun an veledihi, hiçbir baba hiçbir oğlundan hiçbir şey gideremez.
Hmm. Evet.
Ve la mevludun huve cazin an validihi şey'a. Hiçbir oğul da babasından hiçbir şeyi gideremez. Herkes yaptığıyla haşr olacaktır.
Böyle bir günden
O, o öyle bir güne karşı duyarlı olun.
duyarlı olun, hassas olun.
Korkunuz ona göre, planınız ona göre şekillenmiş olsun. İnne va'dallahi hakkun. Allah'ın her konuda olduğu gibi bu konudaki vaadi de haktır.
Vaadi haktır.
Felâ tegurrennekumul hayâtud dünya. Sakın ha bu yaşadığınız hayat sizi aldatmasın.
Aldatmasın.
Ve lâ yegurrenneküm billahil garur.
Hmm.
O garur olan varlık sizi Allah'la aldatmasın. Garur özellikle şeytanla nitelendirilir.
Evet.
Ama Allah adına Allah'ın demediğini diyenler de bir anlamda garurluk yapıyorlar. Onu unutmasınlar.
Evet.
Allah'ın vermediği bir yetkiyi o vermiş gibi satıp mahşerin, kıyametin gerçek manasıyla hiçbir şekilde uyuşmayacak, orada garip garip kurumlar oluşturup mesela şefaat kavramı gibi Zümer suresine göre bütünüyle Allah'ın kontrolünde olan böyle bir kurumu başka varlıkların doğal hakkıymış gibi ortaya koyan ve sonra da ibadetin adresinin şaş-, şaşılmasına meseleyi vardıracak kadar e, olumsuzluk söz konusu edilen bir takım yaklaşımlar devreye giriyor.
Göstermek, oluşturmak. Evet.
İşte bakın Zümer suresi kırk dördüncü ayet. Kul lillahi şefaatu cemi'a. De ki şefaat bütünüyle ve sadece Allah'a aittir.
Şimdi kim şefaati konuşacaksa bu ayeti baz alarak konuşacak. Bu ayeti görmezlikten gelemez. Bir, iki, Maliki Yevmiddin'i konuş, baz alacak. Üç, İnfitar suresinin son üç ayetini baz alacak.
Üç ayetini baz alacak.
Bunları, bunları baz almadan mahşerle ilgili buradan kimse yeni düzenlemeler, yeni ayarlamalar, yeni atraksiyonlar içerisine girmesin. Fatiha'da bunu her namazın her rekatında deklare ediyoruz. Ya Rabbi sen hesap gününün yegane sahibisin.
Sahibisin diyoruz.
Onun için sana hamd ediyorum. Onun için seni yüreğimde hazır hissediyorum. Daha sonra okuyacağımız ayetleri onun için seninle ilişkilendiriyorum diyoruz. Ama bizatihi namaz kılarken bile mahşerde namazın adresini şaşırarak mesela Peygamberimizin rızası için namaz kıldığını söyleyecek bir duruma işi dönüştürüyoruz. Bu anlaşılabilir ve kabul edilebilir bir şey değil.
Evet. Sevgili